Sözün başında da söyledik, Anayasa ve Adalet Karma Komisyonu'nda bugün e, C H P'li Ali Mahir Başarır ve İYİ Partili Lütfü Türkkan'ın dokunulmazlık fezlekeleri görüşülecek sayın seyirciler. Muhalefet e, bunu bir hukuksuzluk olarak, bir kötü niyet olarak, baskının bu biçimde kullanılması olarak değerlendirdiği için komisyon toplantısına katılmama kararını açıkladı. Ayrıca yine bir tepki olarak e, anayasa değişikliği konusunda da biliyorsunuz iktidar muhalefet partilerini ziyaret etmek istemişti. O kapıyı da kapattı iki e, muhalefet partisi. Şimdi konuşalım istiyoruz. Birincisi tabii bu komisyon toplantısında ne olur? Bu iki milletvekiline ilişkin ne gibi gelişmeler bekleyebiliriz? C H P İstanbul Milletvekili Sayın Zeynel Emre'ye soracağız. Merhabalar, hoş geldiniz Zeynel Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi e, sizler katılmayınca komisyon toplantısında ne olacak e, Zeynel Bey? Çay içip dağılacaklar mı?
Şimdi çaylarını içerler ama dağılmazlar. Onlar devam ederler. Ee, AK Parti ile M H P birlikte e, burada bir usulen e, alt komisyon kurulması zaruri. Dokunulmazlığın kaldırılması işlemlerinde, karma komisyon işlemlerinde. Dolayısıyla alt komisyona gider. Yani orada fazla bir konuşma olacağını da zannetmiyorum. E, parmakları kaldırır ve dokunulmazlığı komisyon aşamasında kaldırıp genel kurula gönderirler. Yani yapacakları işlem budur.
Hı.
E, bugün katılmadık. Şundan ötürü katılmadık. Daha önceki dokunulmazlığın kaldırılması işlemleri oldu. Yani bizim bu dönem içerisinde e, iki bin on sekizden itibaren daha evvel üç dosya gelmişti. Üçü de H D P'li milletvekilindi. Biz bunlardan bir tanesinde e, ilk gelen dosyada bir cinsel saldırı suçlaması vardı. E, o zaman kendi partisi e, H D P de o zaman toplantıya katılmadı. Yani böyle çok yüksek perdeden savunduklarını görmedik. E, suçlamada ağır ve toplumda uyandırdığı infial de göz önünde bulundurulduğunda ondan kaldırması yönünde e, oy kullanmıştık. Sonrakine baktığımızda yine bir H D P'li milletvekilinin geldi ve neydi? İşte kamu görevlisine mukavemet etmekten. Yani biz mesela o toplantıda şunu söyledik. Dedik ki e, yani dokunulmazlık bir milletvekilinin kendisine verilen bir imtiyaz değil, halkın verdiği bir, halka verilen bir imtiyaz. Haklarını kendi temsilcileri özgürce savunsun, yargı sopasıyla karşılaşmasın, ağırlıkla da muhalefete verilen bir haktır bu. Yani muhalefet düşünülerek verilen bir haktır. Evet, herkesi kapsar ama iktidar partisinin muhalefete baskısını önlemek amacıyla getirilmiş bir iştir bu. Yani çok basit suçlardan da bunun kaldırılması gibi bir şey getirirseniz e, burada bir fonksiyonu, buranın fonksiyonu gasp etmiş olursunuz.
Ee, bir sonraki, yani orada mesela biz o gerekçelerle red vermiştik. Sonrakinde başka bir e, başlık gelmişti. Şimdi bugün baktığımızda da iki milletvekili arkadaşım var. İkisinde de ne var? Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beş var. Nedir o? Efendim hakaret. Sen hakaret ettin, gel senin dokunulmazlığını kaldıracağım. Bir de bizimkinde ilave ne var? İşte iki yüz seksen sekizinci madde yargıyı etkilemeye teşebbüs. Yani bunun, bu suçun karşılığı ne? Para cezası. Ya dünyanın hiçbir yerinde böyle suçlamalarla falan bir kimsenin dokunulmazlığı kalkmaz.
Hı hı.
Burada ne var biliyor musunuz Remziye Hanım? Burada bakın ben basın toplantısında da söyledim. Otoriter yönetimlerin uyguladığı bir e, reçete vardır. O reçetede güçlü kurum istemezler. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi güçlü bir kurumdu. Güçlü bir devlet kurumuydu. Halkın iradesinin egemenliğini yansıttığı bir yerdi. Son yıllarda sürekli saldırı altında bulunması tesadüf değil. Yani başka bir güç merkezi istenmiyor. Hani diyoruz ya yasama, yürütme, yargı, bunlar ayrı güçler olarak demokraside bulunması lazım. Yürütmenin başı, yürütme böyle bir anlayışı yok. Burayı itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Şimdi bu suçlardan arkadaşlarımızın dokunulmazlığı kaldırsınlar. Bizim kişisel bir şeyden endişemiz mi var? Kaldırsınlar, ne olacak yani? Hakaretten bizim yüzlerce arkadaşımız gidiyor mahkemede yargılanıyor. İşte bugün mesela il başkanı bu sefer beraat etmiş. Daha önce Büyükşehir Belediye Başkanımız yine hakaretten ceza verdiler. Şimdi temyiz aşamasında. Yani buralardan ötürü bizim bir arkadaşımız endişe ediyor olsa zaten siyaset yapmayın. Ama mesele bu değil. Mesele ülkedeki millet iradesine karşı yönelik bir saldırı. Dikkat edin, belediye başkanlarının görevden alınması, oralara yönelik yargı sopası kullanılması. Bu hadisenin gerçekleştiği yer neresi? Yalova.
Evet.
Yalova Belediye Başkanı ne yapmış? Allah aşkına ne yapmış?
Bilir kişilere göre hiçbir şey yapmamış anladığımız kadarıyla.
Demiş ki, Remziye Hanım, bakın Türkiye'de görülen bir şey değil. Kendi belediyesindeki bazı işlemlerden rahatsız olmuş bürokratların, gitmiş bunları inceleyin diye suç duyurusunda bulunmuş. Kendisi, başkası değil yani. Kendisi şikayetçi olmuş, bir inceleyin bakalım diye. Ondan sonra tutmuşlar bunu, görevden el çektirme yapmışlar. Bir kişi, üç tane bir kişi raporu var. Üçü de diyor ki belediye başkanı suçsuz. E kardeşim görevini iade et. Etmem. Mahkeme etmez. Mahkemede arkadaşlarım sesini yükseltmiş vesaire. Yani salt bu eylem üzerinden baktığınızda bir haksız işleme, yine orada bir halk iradesine yönelik bir saygısızlık var ortada. Ona yönelik bir reaksiyon var. O reaksiyonu kimisi aşırı da görebilir. Ama bunun kanundaki karşılığı nedir Allah aşkına? Hak, yazıklar olsun demiş. Bu cümle hakaret değil ki. Şimdi burada verilmek istenen mesaj ne? Birincisi, yargıya diyor ki benim söylediğim hukuksuzluklar, benim söylediklerimi yaptığın sürece hukuksuzluk, adaletsizlik de yaptığın, yapmana rağmen ben sana sahip çıkarım, arkanda dururum.
Ee, ondan sonra buna bu mesaj verilmek isteniyor. Yani bir, buradaki temel hedeflerden biri bu. İkincisi de topluma diyor ki bak diyor ben seni seçtiğin insanları dahi onları bile yargılarım. Ee, düşün ki ben sana neler yapmam. Toplumu sindirme amaçlı. Buradaki iki tane yapmak istedikleri şey var. Şimdi biz toplum olarak sinmezsek, korkmazsak, siyasiler olarak da bir adım geri, bir milim geri adım atmaz. Sürekli ilerlemeye devam edersek biz beş altı ay sonra A K P'den falan Türkiye olarak kurtuluruz. Yani bunu gerçekleştirebiliriz. Biz her ay önümüze anketler geliyor. Bakın sürekli puan kaybediyorlar. Sürekli. Aradaki makas açılıyor. Yani iktidar bloğuyla muhalefet bloğu arasındaki makas gün ve gün açılıyor. Sağduyulu bir şekilde ilerleyeceğiz. Ha, şunu da ifşa edeceğiz. Ya bugün mecliste yolsuzluğa karışan, rüşvet yiyen, cinayetle suçlanan vesaire vesaire insanların sırf iktidar ve ortağı olduğu için dokunulmazlığın D'si tartışılmazken en fazla para cezasını gerektiren suçlamalarla kim, bazı kimselerin dokunulmazlığının kaldırılması o amacın ifşa edilmesi açısından bizim açımızdan bu açıdan kıymetli. Yani biz deriz ki burada yapılmak istenen bu.
Evet.
Toplumda baksın, düşünsün, değerlendirsin. İşi gücü bitti de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Bunlarla mı uğraşacak?
Şimdi siz ne olur zaten biz buna da hazırız, bunu da buna da hazır olmayan siyaset yapmaz dediniz ama bazen daha doğrusu son dönemde ne olur sorusunun karşılığını kestirmek de çok mümkün olmuyor Türkiye'de, olmazlar olabiliyor çünkü. Şimdi birincisi bu iki vekille ilgili olarak nasıl bir süreç bekliyor? Siz kaldırılmasını bekliyor musunuz? Eğer öyle ise bu ne kadar bir zamanlama içerisinde olur? Sonrasında gerçekten bu iki vekille ilgili olarak hatta belki arkadan başka isimler de eklenebilir mi bu kervana bilemiyorum. Böyle olmazların olduğu bir takım sonuçlar falan da ortaya çıkabilir mi? Ne dersiniz?
Şöyle, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Haziran ayında seçime gidiyor. Dolayısıyla Şubat'ın sonuna kadar çalışmasını tamamlar zaten. Dolayısıyla biz katılmayacağız komisyon çalışmalarına. Biz katılmamamıza rağmen yani iki üç haftalık bir süreçte dokunulmazlık işlemi kaldırılmış olur. Yani birinin gelip de dokunulmazlık işte komisyondan geçmesi, alt komisyona gitmesi, genel kurula gelmesi, oylanması vesaire bir süreç yine. Dolayısıyla hani böyle e, usul itibariyle de bunu böyle çok bir zamanları kalmadı. Kaldırıldıktan sonra ne olur? E şimdi burada e, hakaret suçlarına Yargıtay yolu açık. Yani beş yılın altında da ceza olsa sadece istinafta kesinleşmiyor. E, ne demek bu? Dokunulmazlık kalkacak ya, dosya gidecek savcılığa, savcılık iddianame hazırlayacak. Asliye Ceza Mahkemesi'ne düşecek, duruşma günü verecek. Ondan sonra orada yargılama olacak. Birkaç celsede ancak karar çıkar. Ondan sonra istinafa gidecek. Ondan sonra Yargıtay'a gidecek. Yani bunun kesinleşmesi en aleyhe yorumlarla bile baktığında seçime kadar zaten yetişmiyor. E seçimden sonra da usul şudur yani. Bu arkadaşlarımız eğer bir daha seçilirlerse yine dokunulmazlık kazanmış oluyorlar.
Yani yeni parlamentoda zaten A K P dokunulmazlığı kaldıracak bir çoğunluğu olmayacak. Yani pratikte yapılmak istenenin bizim arkadaşlarımıza çok büyük zarar vereceği bir ortamı yakalayamayacaklar. Yani ben burada halk iradesine yine güvenerek bunu söylüyorum.
Hı hı.
Yakalayamayacaklar. Buna imkan olmayacak.
Evet. Evet.
Ee, ama savruluyorlar. Yani bir gün yüzde yirmi beş zam açıklayıp ertesi gün ha beş puan daha verdim diyen bir iktidar bu kadar gayri ciddi davranarak bir gün ben iktidarda bulunduğum sürece E Y T olmaz deyip de ikinci gün müjdeler olsun diye açıklama yapan bir iktidardan yani her türlü gayri ciddi davranış bekleriz. Olabilir.
Evet, ama bütün bu gelişmeleri aynı tablo içerisinde zannediyorum değerlendirmemiz gerekiyor, öyle değil mi? Az önce mesela Kaftancıoğlu ile ilgili e, bu pergola davasındaki beraat kararını ilettik. İşte görevden alınan belediye başkanları, İmamoğlu hakkında e, yapılan yargılama ve suçlamalar, e, bu fezlekeler vesaire, bunları böyle alt alta yazdığımızda ve burada yargıya ilişkin endişelerimizle birlikte değerlendirdiğimizde ortaya iktidar açısından bir bir hedef e, güdülüyormuş fotoğrafı çıkıyor anladığımız kadarıyla.
Yani yargıyı araç olarak kullanıp üzerimize gelmeye devam edecek. Hem bizi, hem toplumsal muhalefetin, hem bugün işini layıkıyla yapmaya çalışan sizleri, gazetecilerin, basın mensuplarını, sivil toplum kuruluşu temsilcilerini, yani herkesi bastırmaya, sindirmeye çalışacaklar. Yani burada e, bu korku ikliminin yerleşmesine müsaade etmez. Kimse korkmazsa bunlar da hedefine ulaşamazlar. Yani, e, yani Türkiye'de tutup da herhalde seçimleri kaldıracak bir gücün olduğunu düşünmüyoruz değil mi? Yani bunu yapamaz kimse. E, biz de ne yaparlarsa yapsınlar. Araçsallaştırıyorlar yargıyı. Yargıyı araçsallaştırarak e, kendi hedeflerine ulaşmaya çalışıyorlar. Ulaşamayacaklar. Yani bunu tekrar edilen İstanbul seçimlerinde gördük. Bakın Sayın, Sayın Kaftancıoğlu ile ilgili bu mahkeme süreci başladığından andan itibaren yıllardır, birkaç senedir sürekli yok röntgenciydi, yok oydu, yok buydu, gazete manşetleriydi, iftiralardı, ne oldu? Beraat etti. Beraat kararı vermek durumunda kaldı mahkeme. Çünkü bazen hani <laughs> ne yapsanız olmaz. Sayın İmamoğlu da bu işin sonunda aklanır, beraat edersin. Yani bu böyle kalmaz, bu düzen böyle gitmez. Bu, bu metotlara başvuran kimseler Türkiye'de hep iktidarı kaybetmiştir. Bir tane örneği yoktur.
Peki Zeynel Bey, şimdi bir gün, sadece bir gün, mesela salı günü özellikle şöyle grup toplantılarını dinlesek, işte M H P grubunu dinlesek, A K P grubu olduğunda A K P grubunu dinlesek, sadece bu toplantılardan dahi benzer suçlamaları kullanabileceğimiz pek çok hakareti not edip dokunulmazlık kaldırılsın diye başvurabilirsiniz zannediyorum, öyle değil mi?
Bakın benzer değil, benzer değil.
Evet, aslında haklısınız, benzer değil, doğru.
Burada kıyas kabul etmeyecek. Yani kıyas kabul etme. Yani çok affedersiniz, bilmiyorum size ceza verirlerse de ben söyleyeyim ki mesela <laughs> anlaşılsın. Ahlaksız diyorlar, şerefsiz diyorlar, sürtük diyorlar, hırsız diyorlar, küfür ediyorlar, ajan diyorlar, beşinci kol diyorlar.
Evet, dün Bahçeli şerefsiz kere şerefsizdir dedi mesela.
Tabii ilave tehdit ediyorlar, tehdit ediyorlar bir de. Dilinizi kopartacağız diyorlar, asacağız diyorlar, mafya örgütlerini kullanıyorlar, onlardan e, beyan alıp ondan sonra gazetelerde çarşaf çarşaf yayınlıyor. Yani bir organize bir şekilde suç işliyorlar. Şimdi yazıklar olsun cümlesiyle ya da ahmak kelimesine verilen bir karşı cevap olarak ahmak kelimesinin kullanılmasıyla bunlar tabii sürtük diyorlar değil mi? Yani bunlara hiçbir şey olmuyor. Bunlara ceza yok. E, terörist diyorlar. Demedikleri yok ki biz aklınıza gelebilecek ne kadar e, iğrenç, berbat kelimeler varsa hepsini kullanıyorlar.
Evet.
Ondan sonra kendilerine yönelik de bir eleştiri geldiğinde hadi mahkeme gel bunlara e, işte ceza ver. Yani iş artık trajikomik bir yerde. Ben Türkiye açısından üzülüyorum. Yani bizim arkadaşlarımıza bir şey olmaz. Türkiye açısından zaman kaybı bunlar. Türk enerji kaybı. Türkiye'nin bu kadar avantajlı bir ülke olmasına rağmen böylesine kötü yönetimle ortaya çıkan sonuçlara bakın. İnsanların yoksulluğuna bakın. Geçim sıkıntısına bakın. Bugün bu ülkedeki çocukların beşte biri yeterli beslenemiyor. Yani bundan daha acı bir tablo var mı? İktidar bunlara çözüm bulamadığı gibi bunların sözcülüğünü yapan muhalefete saldırıyor.
Şimdi peki son olarak siz e, bu, bu toplantıya işte katılmama kararı aldınız. Bunu da hukuksuzluğu meşrulaştırmamak olarak ifade ettiniz. E, hem bu toplantıya katılmama kararınız hem bu e, anayasa değişikliği konusunda e, iktidarın randevusuna e, kapıyı kapatmış olmanız, bunları e, biraz daha, yani hep o kapınız da açık oldu bir yandan, çünkü bugüne kadarki bütün görüşme taleplerinde o kapıyı e, kapatmamayı tercih etmiştiniz. Biraz daha sert bir e, muhalefet okumalı mıyız e, bu cevaplarınızdan, bu tavrınızdan?
Şimdi meclisin yazılı kuralları dışında bir de teamülleri vardır. Yani adetleri vardır, yerleşmiştir. Bunlara saygı gösterdik bize. Yani dedik ki evet partiler farklı görüşlerde olur vesaire olur ama birbirine gider gelirler, fikir alışverişinde bulunurlar. Arka kapı diplomasisi yürütürler. Ama bunun hep yapıcı tarafı, yani bir, bir e, eşiği var artık bunun. Yani hani e, sürekli sürekli size saldırıda bulunanlar, e, ondan sonra linç girişiminden tutun da sizin canınıza, her şeyinize kastedenler, yani bir seviye e, sonrasında bakıyorsunuz yani abuk sabuk e, bir sebeple bu sefer de dokunulmazlığın kaldırılması gibi bir şeyle geliyorlar. E, bütün bunları üst üste koyduğumuzda artık dedi ki siz bir yandan bunları yapıp da öte yandan kapımızı çalıp biz de fikir alışverişine falan yapıyoruz demek. Biz, ben buradan açık söyleyeyim, toplumun yararına olabilecek bir iş olduğunda biz gider katkı sunarız.
Yani mesela E Y T düzenlemesi gibi işte maaş artışları olur, temel hak özgürlük.
Evet.
Böyle şeylerde katkı sunabiliriz. Ama onun dışında A K P kendi çalsın, kendi oynasın.
Evet. Evet. Bir de bazı noktalarda tabii böyle müthiş bir zaman kaybına da neden oluyor. Yani işte bir ortada bir mesele var. Sizin verdiğiniz bir teklif var. Yok ben onu kabul etmiyorum. Gel bunu görüşelim falan. Yani bu, bu kamuoyu açısından da gerçekten müthiş bir zaman kaybı bunca sıkıntı varken.
Tabii tabii. Yani hani diyorum ya, ben bu kararın büyük bir destek gördüğünü şey yapıyorum. Hani tek biz de vermedik bunu. Diğer muhalefet partileri de bu kararları verdiler. Hani herkes bir yerde aman artık yeter.
Hı hı.
Hani siz bu kurumları bu kadar erozyona uğratıyorsunuz. Sadece parmak hesabıyla parmak hesabıyla el kaldır indir. Yani vekiller geliyor orada konuşmuyorlar bile. Biz konuşuyoruz. E gitsinler orada sessiz sessiz film çeksinler. Sessiz sessiz otursunlar. Arkamızdan konuşsunlar, kaldırsınlar yani, sorun değil.
Evet.
Buyursun kaldırsınlar.
Peki, çok teşekkürler katkınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere.